Gelmişti. Bu Arkadaşlarım merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim. Ee, eve geldim dershaneden. Çok yoruldum. Bir de kulağıma ikinciyi deldirdim. Böyle minik bir bebek küpem var. Sınavda gelen kötü biyoloji netlerimden bahsedecektim. Biyolojim dörde yedi gelmiş. Beni çok üzdü. Ama zaten sınavda da anlamıştım. Ama bu kadar kötü geleceğini de beklemiyordum, ne yalan söyleyeyim. Ben, ben kitap çözeceğim diye siz bana çok kızıyorsunuz. Ee, ama ben kitap çözmeye karar verdim biyolojiden. Çünkü biyolojiden bir farklı sorular görmek için e, kitap çözeceğim. Hem bütün konular daha ve sonuçta o zaman konudaki eksiklerimi birazcık biliyorum. Mesela bitkide organları falan, bitkide üremede biraz e, bir altım sisteminde falan onlara bir bakacağım. Yani onlardan sonra, yani en baştan başlayıp soru çözmesem bile e, böyle şeylerden soru çözeceğim. Yine deneme çözmeye de devam edeceğim. Yani tabii bir tane sınavda kötü geldikten sonra hep kötü gelecek diye bir şey yok ama olsun yine de. İçimin birazcık daha rahat etmesi için böyle bir şey yapacağım. Bu arada kimya netlerim geri iyileşti yani. on bire iki geldi galiba bu sınav. Öyle. Bu kadar. Arkadaşlarım merhaba yeniden. Bugün günlerden perşembe oldu artık. Ben eve üçte geldim. Bugün rehberlik görüşmem vardı.
Ee, şimdi artık daha uzun videolar istiyorsunuz. Çünkü birkaç videom çok kısa oldu. Daha uzun videolar istiyorsunuz. Ben de hem birazcık videoda konuşmak için, size birazcık daha sohbet etmek için, hem de artık benim konularım bitti ve şu anda neler yapacağıma dair size, size bilgi vermek istedim. <laughs> Daha çok branş denemelerine zaten ben daha önceden başlamıştım. Böyle bitirdiğim e, derslerden olsun, konulardan olsun. Yavaş yavaş başlamıştım. Önce bu parafinkileri çözüyordum. Bunları geçen sene kazanan arkadaşımdan almıştım, Tonay'dan. Daha var. Bunları çöz çözüyorum şu an. Bunları bu M S Ü'de paragrafta ben zorlanmaya başladım. Birazcık zorlandığımı fark ettim. Böyle makale tarzı şeylerde. Ben de şimdi bu paragraf üç dört beşin sıfır x paragrafını çözmeye başladım. Üçlerin böyle paragrafı vardı. O bitti. O bitince de ben paragraf çözmeyi bırakmıştım. Ama M S Ü'de cidden birazcık daha gerekli olduğunu anladım. O yüzden bunu geri çözmeye başladım. Sonra bunu e, Discord'dan Asya önermişti. Bu puan yayınının kırkta problem denemesi T Y T. Ki bayağı seni geliştirir ve hızlandırır dedi. Eğer Asya bunu da izliyorsan teşekkür ederim. üç D'nin A Y T matematiği. Zaten bunu söylememe gerek yok. Apotemi'nin e, biyolojisini aldım. Bunu da yine Discord'dan önerdiniz. E, paraf, hız ve renk ve apotemi önermiştiniz galiba. Ben dedim parafı çözdüm zaten. Apotemi'ye dedim bir bakayım. Bir de apotemi'nin en arkasında şey var. Böyle çözümlerini yazmışlar. Yani uygulamayla uğraşmamak da benim işime geliyor Allah açıkçası. E, kimyadan Aydın aldım. Yani bunu hepiniz biliyorsunuz. T Y T geometri orijinal denemesi aldım. Ben de bilgi sarmalı var. Bitince de buna başlayacağım. Fizik içinde paraf bittikten sonra Nihat Bilgin ve Ertanslan Şahin'inkileri çözeceğim. Çünkü bunlar bir tık daha üst seviye. Hatta önce Nihat Bilgin sonra Ertanslan Şahin çözeceğim. Yani tık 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 diye böyle Nirvana'ya kadar sorular ulaşacak gibi. Böyle. Arkadaşlarım merhaba. Şimdi eve geldim. Çok yoruldum. Dışarıda o kadar deli bir rüzgar var ki. E, ve bu arada bugün günlerden cuma. Yarın Ramazan'ın ilk günü. O yüzden ben bu videoyu bugün koymam gerekiyor. Çünkü e, size eğer bugün yaptıklarımı da gösterirsem video çok uzayacak. Yani bugün yetiştiremeyeceğim videoyu koymayı. Yarın koyacağım, koymak zorunda kalacağım. Ama yarın da koyamam. Şimdi yemek falan var. Ee, o yüzden de bu videoyu bugün koyayım. Bu video da birazcık daha kısa oldu ama en, en azından öbürlerinden birazcık daha iyi gibi. Ee, böyle Bir, bir sonraki videoyu daha uzun ve daha güzel yapmaya çalışacağım. O yüzden kusura bakmayın. Böyle. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Bir sonraki videoda da artık size Ramazan programımı e, gösteririm diye düşünüyorum. O zaman hepinizi çok öptüm. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.